Katil ABD, katil İsrail.
Katil ABD, katil İsrail.
Yaşasın Filistin mücadelemiz.
Her bir Siyoniste karşı haykıralım. Onlara bu dünyada zulümlerinin yerinin olmadığını kanıtlayalım. Yumruklarımızı onlarla mücadele edeceğimizi kanıtlayın. Haykıralım. Hep birlikte. Cenk, cihat,
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Ya Rabbi, senin için, mazlum Müslümanlar için buraya toplanan bu kardeşlerimizin aminlerini sen kabul eyle Allah'ım.
Biliyorsunuz gemiler satın almıştık ve gemilerin çıkmasına bütün dünya devletleri işbirliği içerisinde engel oldular. Bu gemiler Akdeniz'e açılırsa bir fayda olmaz dediler. Bir fayda olmayacaksa bırakın açılalım. Amerika, İsrail için önemli değilse bırakın açılalım. Amerika ve İsrail açılmasın diyor. Bütün dünya devletleri de işbirliği içinde hareket ediyor. Buna rağmen vicdan gemisi Özgürlük Filosu'nun bir parçası olarak yola çıktı. Malta'ya gitti. Malta'da mürettebat ve içindeki ekipler değişecek. Tamamen Avrupalı insanlar o gemiye binecekti. Bunun üzerine Malta'nın önünde bu gemiyi iki drone'la vurdular.
Bu gemiyi Libya'ya çektik. Libya kabul etmedi. Buradan Libyalı kardeşlerime söylüyorum. Yöneticileriniz bu gemiyi kabul etmedi. Ulaştırma Bakanlığı'ndan limana girme iznini istiyoruz. Hepinize de söylüyorum. Bu gemi limana girmezse hep beraber protesto etmeye hazır olun. Bu gemi gazi bir gemidir. Bakanlığımıza sesleniyorum. Bugünden tezi yok, bu gemiye kim engel oluyorsa hakkında soruşturma başlatılmalıdır. Bugün itibariyle Özgürlük Filosu'nun Sicilya'dan bir gemisi hareket etti. Yetmedi, kara konvoyları harekete geçti. Şu anda Afrika bölgesinden, Tunus, Cezayir ve benzeri bölgelerden ilk etapta 1000 araba yola çıktı. Mısır'a gidecek inşallah. Yine Mavi Marmara Derneğimizin uluslararası bu hareketteki bileşeni olarak önümüzdeki çarşamba bir açıklama yapacak ve Türkiye'den de uçakla Mısır'a nasıl gideceğini burada açıklayacak. Mavi Marmara yola çıktı, vuruldu. Ama bu savaşa kadar Refah kapısı hep açık kaldı. Mavi Marmara'da 10 şehit, 10 binlere yiyecek oldu, gıda oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin silah sanayisinde bağımsızlığının adımı atıldı. İsrail'e mahkumduk. İsrail size silah vermeyeceğiz dedi. Biz de kendi silahımızı yaparız dedik. Bugün savunma sanayinin temelinde en önemli dönüm noktası Mavi Marmara'dır. Değerli kardeşlerim, Mavi Marmara yıl dönümünde Gazze'de yardım çalışması yapan kardeşlerimize bilinçli, isteyerek, takip ederek bir saldırı oldu. Önce mutfağımız vuruldu, bir şehit, iki ağır yaralı. Değerli kardeşlerim, şimdi manzarayı şöyle açıklayalım size. Yardım dağıtıyoruz, şehit ediliyoruz. Gemilerle yola çıkıyoruz, vuruluyoruz. Yalnız bırakılıyoruz. Peki bir sivil toplum kuruluşu daha başka ne yapabilir?
Ne yapabilir? Ancak şu çağrıyı yapar. Ey uluslararası devletler, ey İslam ülkeleri, askeri gücünüzü birleştirin. Ben burada diyorum ki çocuklar yalnız kalmış, insanlar ölüyor, kadınlar ölüyor. Daha ne diyelim? Ey İslam dünyasının liderleri, toplanın ve refah kapısı açmak için gerekirse askeri operasyon yapın. Gazze'nin etrafındaki milletlere sesleniyorum. Sorumlu sizsiniz ilk planda. Devletleriniz ya kapıyı açsın ya da açacak olan liderleri getirin. Harekete geçin. Sınırlara gidin. Durmayın. Bakın, dünyanın her tarafında şu anda araba konvoyları yapılıyor. Mısır'a gidilecek. Mısır halkı refah kapısını açmak için bu insanlar dünyanın her tarafından geliyorsa kapılara yürüme görevi de sizindir. Siz yürüyün, biz yürüyelim. Bakın nasıl açılacak. Amerika'nın şu oyunundan kurtulun. Trump geldi, herkesin parasını pulunu aldı ve ondan sonra da dedi ki sizle dostuz ama Gazze'yi bize kurban verin dedi. Kurban Bayramı'nda Müslümanlar Gazze'yi kurban etmeyin.